Merhaba arkadaşlar, Şok Spor T V bin dokuz yüz üç kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Beşiktaş videosuyla sizlerleyim. Ee, kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Bugüne kadar da gösterdiğiniz destekten dolayı e, herkese binlerce kere teşekkürlerimi iletiyorum. E, Beşiktaş'ta bir son dakika transfer gelişmesi var. Bunu siz değerli Beşiktaşlı dostlarıma anında ileteyim dedim. Ee, yine bir kısa video çekeceğim. Ee, destek olursanız sevinirim. Beşiktaş Newcastle United'da e, forma giyen otuz yaşındaki İngiliz stoper e, Jamaal Lascelles'le ilgileniyor ve e, Newcastle United'a bugün resmi teklifini iletti. Oyuncuyla da görüşmeler devam ediyor. E, otuz yaşındaki stoper sezon sonu sözleşmesi bitiyor Newcastle United'da. Bu sezon yirmi iki maça çıktı. Bir gol kaydetti. E, oyuncuyla e, resmi görüşmelerin başladığı, kulübüyle resmi görüşmelerin başladığı e, son gelen bilgiler. E, bu haber hemen anında siz değerli Beşiktaşlı dostlarıma vereyim dedim. E, emeğe saygı amacıyla da bu haberi ilk Yağız Sabuncuoğlu paylaştı bir saat önce. Beşiktaş'ın Newcastle United'a resmi teklifini ilettiği, oyuncuyla da görüştüğünü aktardı. Bu haber hemen siz değerli Beşiktaş dostlarıma ileteyim dedim. Ee, bekleyip göreceğiz. Beşiktaş'a birçok stoper oyuncusu yazılıp çiziliyor. Ee, ben de birçok video attım. Kızıl Yıldız forması giyen e, Alexander Dragovic ismi ön plana çıkıyordu. Oyuncuyla görüşülüyordu, kulübüyle görüşülüyordu. Beşiktaş'a yakın deniliyordu. Ben de Beşiktaş'a gelebileceğini iddia etmiştim. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Hep beraber Beşiktaş'a kim gelecek, kim gidecek? Biraz arkada kaldı mı Beşiktaş? Herkes transferini yapıyor. Beşiktaş biraz geride mi kaldı? Teknik direktör durumuna düşmeyelim. Yine teknik direktörde de biraz sitem ettik. Sonunda iyi bir hoca geldi. Bekleyip görelim. Daha transfer sezonu bitmedi. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Destek olursanız, abone olursanız, videoları beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Beşiktaşlı dostlarım.